Herkese merhaba. Fitoterapi uzmanı İranlı bir doktor profesör arkadaşım benimle bağışıklık sistemini güçlendirici, aslında hepimizin bildiği malzemelerden oluşan optimum etki sağlayan çok güzel bir kür önerdi. Bu kürü kendim kullanmaya başladım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, kürümüzü şöyle hazırlıyoruz. 50 gram zerdeçal, 50 gram zencefil, 50 gram tarçın, 20 gram karanfil ve 100 gram çörek otu alıyoruz. Bunları şu anda ekranda da görebilirsiniz. Karışımı özellikle kahve değirmeni gibi bir değirmen içerisinde tamamen toz haline gelinceye kadar eziyoruz. Ve toz haline getirdiğimiz bu karışımı da daha sonra 1 kilo özellikle organik balla karıştırıyoruz. Organik balımızın içerisine eklediğimiz bu karışımdan sabah ve akşam birer tatlı kaşığı tüketiyoruz. Ben şimdiden daha enerjik ve daha güçlü hissetmeye başladım. Tarifi sizinle de paylaşmak istedim. Hepinize bağışıklığınızın güçlü olduğu sağlıklı yarınlar dilerim.